Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere bu güzel, çok köpüren, harika yıkanılan arkadaşlar, gerçekten hazırlarından çok çok daha iyi köpüren ve keseleyen bu güzel yumuşacık liflerin nasıl yapıldığını bugün anlatmak istiyorum. Lif çiçeğini, şu çiçeği daha önceki videomda anlatmıştım yapılışını. Oradan diğer videomdan izleyebilirsiniz. Videolar kısmına tıklayarak yapımına oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle parmak parmak salkım salkım gördüğünüz gibi bu şekilde çok şık hem de çok güzel. Diğer lifler siz de biliyorsunuz çeyizlik ve pek fazla kullanılmıyor. Kullanıma fazla olmayan, hani fazla gelmeyen lifler, ama bu lifler hazırlarından bile çok çok daha iyi kullanabileceğiniz ve ister çeyizlik ister örün satın gayet harika güzel lifler arkadaşlar. Hemen yapımına geçmek istiyorum bu güzel lifimizin. Şöyle elinize uygun tığ kullanabilirsiniz ve istediğiniz marka lif ipi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir tanesi zaten kapandı. Şöyle uzatıyorum. Bir, ikinci zincirimin içinden alıyorum. Bir, şöyle arkadaşlar ipim de tellendi nedense. Şöyle iki kez fıstığımı uzattım. Tuttuğum ipin arasından geçerek. Bunu arkadaşlar şimdi çoğunuz fıstık yapımını biliyor. Fakat yeni öğrenen arkadaşlarımız için daha detaylı göstermek istiyorum. Bakın ipimi de içine sakladım hemen. Ve şimdi yine hemen tepesine ipimi bakın biraz daha farklı, yani biraz daha fazla uzatıyorum. Daha yumuşak, daha güzel olsun diye arkadaşlar. Bakın 1, 2. Yine iki kez üçlü fıstık yapmıyorum. İki seferde çekiyorum fıstıklarımı hep daha yumuşak, daha güzel olsun diye. Bakın tutmuş olduğum ipin arasından geçirdim. Ve bakın kapatıyorum. Bir zincir çektim tepesine. Yine ipimi uzattım. Dediğim gibi şöyle değil de biraz daha fazla uzatıyorum. 1, 2.
İki kez yapmış olduğum, toplamış olduğum fıstıklarımı bu şekilde kapatıyorum. 1, 2. İpimi tuttum. Çektim. Tutmuş olduğum ipin arasından geçirdim. Bir zincir çektim. Bu şekilde toplam 7 tane fıstık yapıp hemen döneceğim. Evet, 7 tane fıstık yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha fıstık yapıyorum üzerine. 7. fıstığımın üzerine bakın ikili çektim. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım ama kapatmadım. Toplamış olduğum 1, 2, 3. 3 fıstık, 3. fıstığımla 4. fıstığımın arasına bakın batıyorum. 1, 2. 2 kez çekmiş olduğum, toplamış olduğum fıstığımı ipimi tuttum. İkisini birlikte topladım. Arasından geçirerek bir zincir çekiyorum. Bakın şöyle oldu. Gördüğünüz gibi tekrar bir, aynı bakın tepesine 1, 2. Hep fıstıklarımı ikili çekiyorum. Biraz da uzun çekmeye bakıyorum arkadaşlar. Daha kullanışlı, daha yumuşacık. Şöyle puf puf lif olsun diye ve bir zincir çekiyorum. 1, 2. Hemen bakın iki fıstık arasına batarak topladım ve bir zincir çektim. Şimdi yine bakın tepesine 1, 2, hemen yine fıstık arasına batıyorum. İki kez çektim ve topladım gördüğünüz gibi. 1, 2. Arkadaşlar takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Ve bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekip hemen yine tepesine 1, 2. Şimdi tam şuraya arkadaşlar başlamış olduğum fıstığımın tepesine batarak 2 de çektim fıstığımı, kapattım.
Bir zincir çektim. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane fıstığım oldu arkadaşlar. 6 tane böyle kare delikler oldu gördüğünüz gibi. Şimdi yine burada 1, 2. Hemen buradan devam ediyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Yine üzerine fıstık yaptım, kapattım. Yine 7 tane fıstık yapıp hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Hemen tepesinden bitirdikten sonra şu kareleri bakın üzerine yine aynı şekilde 7 tane fıstık yaptım hep üst üste gördüğünüz gibi. Şimdi 7. fıstığımın üzerine yine 1, 2 tığımın üzerine ipimi aldım. 1, 2, 3. 3 fıstık atlayıp 3. fıstıkla 4. fıstığın arasına batıyorum. 1, 2. Biraz detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah anlatabiliyorumdur. Ve yine tepesine batıyorum. 1, 2. Detaylı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yeni yapan, yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir. Evet, birçok bayan mutlaka biliyordur ama yeni öğrenen arkadaşlarımız için de biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde yine uzattım. Tepesine batıyorum. Yine bakın hemen buraya 2 de çektim ve bağladım. Yine arkadaşlar bakın 3 karemi şu şekilde yaptım. 1, 2 ve şuraya da batıp ikinci şu parmak gibi bacak gibi sallanan parçalarımı arkadaşlar tamamlamış olacağım. 3 tane daha yapıp hemen dönelim. Evet, geldim arkadaşlar ama şu kısmı tekrar göstermek istedim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Hemen yine üzerine 1, 2. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bu arkada kalan lifle şu fıstığın arasını arkadaşlar lif parçasının ve yapmış olduğum, pardon, iki defa batıyordum. Bakın bu şekilde topluyorum ve bir zincir. Bakın bu şekilde oluyor. Tekrar burada 7 tane yine Fıstık yapıyoruz. Fıstığımı topladım. Tekrar fıstığımın üzerine şöyle fıstık yaparak yine toplam 7 fıstık yapıp hemen dönüyorum. Evet, 7 tane fıstığımı tamamladım arkadaşlar. Bu üçüncü lif, parmak lif diyelim arkadaşlar. Bu üçüncü parmağı da bakın. 2 tane yine topladım 7. fıstığımın üzerine. 1, 2, 3 atlıyorum. Toplamış olduğumla birlikte 3 tane şöyle fıstık atlayıp 4. fıstıkla 3. fıstığımın arasına bakın 2 kez alıp bu şekilde kapatıyorum. Ve yine tepesine ve buraya batarak yine sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonundayım ve şunu yine göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bırakabilirsiniz. Böyle yapmayın. 1, 2, 3, 4, 5 tane kare oldu, boşluk oldu. Bakın hemen üzerine 1, 2. Şuradaki parmak lifin köşesine mutlaka sonuncuyu batıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Yani şu bitmiş olan parmak lifin en uçtaki yuvaya batıp bakın bu şekilde bağladım ve modelimizin hiçbir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Şöyle ipim bazen tellenme yapabiliyor arkadaşlar. 1, 2 ve hemen topluyorum. Yine üst üste 7 fıstık yapıp bu şekilde 45 tane böyle parmak lif oluncaya kadar yapıyoruz. Ben de hemen tamamlayıp döneceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın 45 tane şöyle parmak liflerden yaptım gördüğünüz gibi. Daha dolgun olması için 45 tane yaptım arkadaşlar. Ama siz daha küçük yapmak istiyorsanız bebek lifi falan 35'te de bırakabilirsiniz. 35 parmakta yapabilirsiniz. Şimdi ipimi bakın bitirdim. Burada bitirdim. Bir zincir çektim ve ipimi biraz uzun bıraktım arkadaşlar. Ve iğne taktım. Ve hemen şöyle bir tanesini atlıyorum bakın. Hemen buraya geldim. Şöyle geçirdim. Yine bakın bir tanesini atlıyorum şu tepelerin, hemen bu tarafa geldim.
Yine bakın bir tane atlayıp ikinciye, şöyle arada parmaklarımız kalmasın. Bakın geçtim. Bir tane atlayıp yine buraya arkadaşlar böyle batarak hepsini toplayarak sıra sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir tane atladım, buraya geldim, sıra sonuna geldim gördüğünüz gibi ve sonuncu parmağı da burada hemen yanına yine batıp şimdi hepsini bir güzel bu şekilde büzdürerek şöyle güzel bir şekilde şöyle büzüştürüyorum gördüğünüz gibi. Böyle topluyoruz. Şurada hemen şöyle arkadaşlar şu karşısına batarak şöyle pardon bakın topladım ve şu karşısına batarak hemen şöyle hafiften sıkılaştırıyorum. Tekrar karşısına batıyorum ve çok fazla olmadan biraz sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Bakın yine yani bunu burada sağlamlaştırmış oluyorum aslında. Bakın artık elimle topladım gördüğünüz gibi. Hem yapımı çok kolay gerçekten, hem de hem çeyizlik hem örüp satabilirsiniz, hem de kullanımı çok güzel, çok hoş. Böyle çok hoş da duran bir lif arkadaşlar. Hediyelik de yapabilirsiniz bu lifi.
Bakın 10-15 kez neredeyse bu şekilde sağlamlaştırdım. Şimdi ise bakın şu lif çiçeğim hazır. Bunu daha önceki videomda çiçeğin yapılışını anlatmıştım. Videolar kısmını tıklayarak oradan bakabilirsiniz ve 17 zincir çekerek böyle asmak için de kullanabileceğiniz banyoda şöyle zincirle kulp yaptım arkadaşlar. Ve şimdi hemen şu ortasından bakın geldim. Şöyle batıyorum. Ve bu şekilde görebilirsiniz. Ve buraya çiçeği de sabitliyorum. Lif çiçeğimizi de buraya güzel bir şekilde sabitliyorum. Yine ortaya battım. Yine şu şekilde batıyorum arkadaşlar. Şöyle zincirimiz arada kalmasın. Bakın bu şekilde güzel bir şekilde böyle monte edebilirsiniz, dikebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha fazla dikerek daha da güzel sağlamlaştırabilirsiniz. Bakın çiçeğimiz evet sağlamlaştı. Şöyle tekrar şuradan da batayım. Hemen şimdi tekrar arkasına geçip artık burada kopartıyorum. Şöyle iki kez dolayıp elimde gördüğünüz gibi bu şekilde ipimi burada sabitleyip hafif uzun, biraz uzun bırakıp bu kısmını da hemen içine saklayacağım. Bakın puf puf harika lifimiz hazır. Şöyle koyalım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnanın ben çok beğendim. Bakın çok da muhteşem, harika bir lif oldu. Bakın diğer renklerini de yapmıştım.
Yalnız görenler hemen istedi hakikaten. Yani hani paraya da dönüştürebilirsiniz gerçekten. Hemen de örüp satılabilecek bir lif. Hakikaten çok da kullanışlı. Bakın ben böyle 3 tane hazırlamış oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olursanız, bana destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.